Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma yüz ellinciye hoş geldiniz. Çok fazla kez video çekmeye çalıştım, bıraktım. İşte ne bileyim beraber hazırlanalımlar falan. Onların bana uygun olmadığına karar verdim. Çünkü benim ne profession'ım makyaj, ne saç, ne bir şey. Ben sadece kendime yakışan, yakıştığını düşündüğüm ve her gün yaptığım şeyi yapıyordum zaten. Ama şöyle bir profession'ım olduğunu düşünüyorum ki ben susmadan saatlerce konuşabilirim. Ve buna en uygun konseptin de son zamanlarda inanılmaz revaçta olan podcast konsepti olduğunu <laughs> düşündüm. Keşke konuşabilsem bir de. Ee, bu yeni serimde şöyle bir şeyler yapmaya karar verdim. Olabildiğince her hafta veya iki haftada bir. Burada sizlerle beraber hem benim o esnada hayatımda ne revaçtaysa onu konuşacağız. Hem de siz benden konuşmamı isterseniz bir şeyler hakkında onlar hakkında konuşacağız. Burada oturacağız ve kahvelerimizle kahvelerimizle bazen bilgi alışverişi yapacağız. Bazen dedikodu yapacağız. Bazen bir şeyler hakkında konuşacağız ve e, bu olabildiğince rahat, böyle arkadaşınla konuşuyor hissi olsun istiyorum. O yüzden böyle rahat ve işte ne bileyim burayı seçtim. Yani bu benim koltuğum. Dünyanın en rahat koltuğu. Burası benim odamın köşesi falan. Pijamaylayım. Ee, saat şu an aslında dördü çeyrek geçiyor. Ama ben hala pijamamı çıkarmadım. Şimdi bu ilk bölüm olduğu için herhangi hiçbir akış hazırlamadım. Ee, sonraki bölümlerde özellikle belli konular hakkında konuşurum. Ama bu videoyu hemen şimdi çekip hemen editleyip yükleyeceğim. Çünkü böyle yapmadığım takdirde yapmıyorum. O videoyu editlemiyorum. iPad'imde o kadar çok video var ki editlenmemiş ve paylaşılmamış. Böyle olsun istemiyorum. Şimdi bu videoyu böyle bir yarım saatte çekerim. Sonra hemen editler atarım diye düşünüyorum. O yüzden hazır böyle bu fikir gelmişken hemen başlayalım istiyorum. Ben kim? Ne yapıyorum? Ben Zeynep Defne Deniz Var. <laughs> Üç tane ismim var ve bu hayatım boyunca bana çok büyük <laughs> problemler yaşatır zannedildi. Ama iki bin yedide doğduğum gerçeği beni her daim kurtardı. Çünkü girdiğim her sınavda ismim kodlu şekilde verildi. Zaten zorluk yaratabileceği tek alan bu aslında. Neyse.
Böyle bir ismim var. İstanbul'da yaşıyorum. Çok uzun yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. Yani doğduğumdan beri İstanbul'da <laughs> yaşıyorum. Çok uzun yıllardır değil. on sekiz yaşındayım zaten. Yengeç burcuyum. Bu konuyu benim için birazcık karışık bir konu. Çünkü burçlara çok inanasım yok aslında. Ama özellikle etrafımdaki bazı insanlar dolayısıyla burçlara çok inanasım geliyor. Ve burçlar hakkında bildiğim şeyler dolayısıyla bana gerçekmiş gibi geliyor. Ama burç ve nazar konusunda inanmak istemiyorum ama inanıyorum gibi bir bakış açım var. Çünkü nazara şöyle bakıyorum aslında. Burca da öyle bakıyorum. Bu kadar çok insanların hayatında çok güzel şeyler oluyor. Ve bana mı nazar değecek gerçekten gibi geliyor nazar konusunda. Burç konusunda da hayatta o kadar çok ihtimal var. Ve gerçekten sadece yıldızlar öyle dizildiği için o esnada sen doğarken burcun var mı gerçekten kanka? Yani emin miyiz bu konuda? Böyle bir bakış açım var. Burcum söylediğim gibi yengeç ve e, yengecin ağlak <laughs> özelliğine sahibim. Duygusal, alıngan, bu özelliklere kesinlikle sahibim. Asla yalan söyleyemem. Etrafımdakiler de bilir yani. Siz de konulara yaptığım yorumlarla anlarsınız kesin. Şu anda bu arada şey içiyorum. Kestane ballı süt yaptım. İçine filtre kahve koydum. Üzerine buz koydum bir sürü ve o kahve eridi buzları ama çok iyi hala. Ben çok seviyorum böyle içmeyi. Ve kestane balı bayağı enerji veriyor. Kestane balı yemeyi çok seviyorum. Çok acı ama çok güzel bence. <laughs> Neyse. Başka kendi hakkımda verebileceğim bilgiler. Sevdiğim şeylerden bahsedebilirim. Resim yapmayı çok seviyorum. Bunu mesela boyamak gibi böyle etkinlikleri de çok seviyorum. Şunu dün işte çok yakın arkadaşlarımla beraber yaptık. Üçümüz de aldık ve üçümüz de boyadık ve çok tatlı oldu. Veya şurada buraya fotoğrafını koyarım. Ee, Rapunzel ilhamlı. Galiba aynısını yapmamıştı o ama bu tarz bir yaptığı bir tablo var ya, onu yaptım mesela. Eskiden yapıyordum zaten profesyonel olarak ama sonra gittiğim kurs kapanınca devam etmedim. Ama çok sevdiğim bir hobim hala. Vaktim oldukça yapmayı çok sevdiğim bir şey. Ve Tiger'dan e, çok tatlı küçük böyle şövalye ve e, tablo ve içinde boyalar falan. Onlar satılıyor ya. Onlardan alıp yapmayı inanılmaz seviyorum. Resim yapmayı çok seviyorum. İlgi alanım ama çok profesyonel devam etmiyorum artık. Sulu boya en sevdiğim alan bu arada. İlgi alanlarım özellikle şu sıralar bir şeyler izlemek ve bir şeyler okumak. Şu anda e, Ben çok böyle inanılmaz klasik şeyleri severim ama çok ilgimi çekmeyeceği için onları başlamam. Çok başlamam. Ama yakın zamanda izlediğim birkaç filmden ve diziden bahsedebiliriz şu anda. Yakın zamanda Jacob Elordi'nin oynadığı, şuraya resmini koyabilirim, Frankenstein filmini izledim ve bence birazcık şöyle bir filmde. Adamın adından emin olamıyorum. Bakacağım yönetmenine. Toro olması lazım ama. Aynen. Guillermo del Toro çekti bu filmi. Ee, ve bence filmde çok fazla şey amacı vardı. Hani böyle zaten Venedik Film Festivali'nde yapılmış premieri ama çok sanat filmi olma kaygısı taşıyan bir gişe filmiydi bence. Yani öyle hissettirdi bana en azından. Çünkü çok fazla felsefi altyapısı vardı. Evet, kesinlikle katılıyorum ve çok da beğendim o yönünü. Ama Jacob Elordi'nin oynadığı bir film, mesela Saltburn'da da ben öyle hissetmiştim. Jacob Elordi'nin oynadığı bir film bana ona bakış açımdan dolayı hep gişe filmi gibi geliyor. Ki onu çok seviyorum. Çok beğendiğim bir aktör ve çok beğendiğim bir manken olarak da çok beğendiğim bir tip, yüz. Ama onun o o kadar makyaja rağmen orada olduğunu biliyor olmak bana bir gişe filmi hissi verdi. Ondan çok hoşlanmadım. Ama Victor oynayan adam mesela bence Oscar'a değil belki ama diğer ödüllere <laughs> aday gösterilebilir. İyiydi yani. Beğendim onu. Onu annemle izledik. Hatta iki akşamda izledik. Çünkü iki buçuk saatti. Birinci chapter'ı, yani film zaten ama iki chapter halinde çekilmiş. Birinci chapter'ı bir akşam izledik. İkinci chapter'ı diğer akşam izledik. Neyse işte onu çok beğendik. Ee, ben şu anda aynı zamanda Amazon'daki Maxton Hall'u izliyorum. Tabii ki de. Her yaşadığım <laughs> gibi. James ve Ruby. Aynen. James ve Ruby'nin aşkını izliyoruz. Ben ilk sezonu çok sevmiştim. İlk sezonu bir oturuşta izlemiştim hatta. Galiba Eylül gibi falan izlemiştim. O yüzden benim için ikinci sezonun gelmesiyle çok iyi oldu. Ben ilk yayınlandığında izlememiştim onu. Bence ilk bölümlerde James'in olmaya çalıştığı şey çok anlamsızdı. Yani anlamadım. Anlamadım. Bayağı dümdüz anlamadım. Niye olmak istiyor öyle bir insan ve sadece annesini kaybettiği için neden hani. Ama bence e, bu dizinin şöyle bir iyi yanı var. Bundan geçen gün çektiğim bir videoda bahsettim. O videoyu hiçbir zaman <laughs> izlemeyeceğiniz için tekrar bahsedeyim. E, bence bizim yaş grubumuza uygun çekilen böyle bu rom-com dizi, işte ne bileyim lise dizisi, O vibe'daki dizilerde işte aklıma ilk gelen Penceremden, Culpa Mia, işte Sevdiğim Tüm Erkeklere, Deli Dolu falan bu tarzdaki filmlerde e, erkek karakterin kız karakterle tanıştıktan sonraki ne kadar harika bir insana dönüştüğü masalı satılıyor ya bize. Bence bu dizide şöyle bir farklılık var. James değişmedi Ruby ile beraber olduktan sonra. Tabii ki değişti. Amenna. Tamam. Ama tamamen değişmedi ya ve hani o yanında diye işte o ayrılığı atlatırken mesela The Summer I Turned Pretty'de de aynısı vardı bence. Amazon işlerinin bu kısmını seviyorum. Bu insanları yalnızca aşkın değil, aynı zamanda aldıkları ekstra desteğin iyileştirdiğini gözümüze sokuyor ve bu benim Amazon dizilerinde, Amazon gençlik dizilerinde özellikle The Summer I Turned Pretty ve Maxton Hall'da en sevdiğim şey. Yani evet James değişmek istedi. Evet James tekrar iyi bir insan olmak istedi. Tamam. Ee, ve bunun için kendi de adım attı. Tamam. Ama burada psikolojik destek aldığını açık açık söylemesi, yardım alması gerçekten ve bunu açık yüreklilikle söylemesi bence o şey algısını birazcık daha kırmaya yardımcı bir şey. Hani aşık olduktan sonra bütün erkekleri düzeltebilirsiniz dostum falan. O algı bende de vardı. Hani kime aşık olursam olayım o da bana aşık olursa değişir. Hayır. Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Artık düşünmüyorum. Çünkü hala ergen olduğumu düşünüyorum ama artık deneyimli bir ergen <laughs> olduğumu düşünüyorum. Kesinlikle. Aa evet bu arada. Bence on yedi yaşından sonra artık deneyimli bir ergen olmaya başlıyorsunuz. Ve hayatınızın sonuna kadar böyle yaşıyorsunuz. Yetişkin olmayı seçene kadar. Çok felsefi bir şey <laughs> söyledim şu an. Videonun konusundan çok <laughs> alakasız bir şey söyledim. Neyse işte. Ee, ben dizinin özellikle bu yönünü çok seviyorum yani. Ee, ve Ruby'nin bu kadar hırslı bir kız olmasının yanında çok iyi bir insan olabilmesi ve işte her şeye yetişebilmesi. Kız Oxford'dan, buralar kesin spoiler bu arada. Kız Oxford'dan kabul aldı yani. Daha ne yapsın? O olayını kesinlikle çok seviyorum bu dizinin. Ve bence seyir zevki de çok yüksek. Bu arada Frankenstein iki de öyleydi. Yani çok güzel gözüküyor. Böyle ağzım açık tamamen izleyebilirim hiçbir şey duymasam da. Çok güzeller. Çok güzel gözüküyorlar. Görüntü yönetmeni kimse, kreatif direktörü kimse ellerinden <laughs> öpeceğim yani. Çok iyilerdi. İkisi de çok iyiydi. Bu arada Frankenstein Netflix'te var. Maxton Hall Amazon Prime'de var söylediğim gibi. Müjde bu arada Amazon Prime'a The O C geldi.
Ben Medcezir bağımlısıyım. Medcezir benim en sevdiğim dizi. Mira Beyli benim karakterimi oluşturan insanlardan biri. Ki Eylül de öyle de yani o benim konfor alanım. Her zaman ne olursa olsun kendimi nasıl hissedersem hissedeyim yaptığım ilk şey Medcezir açmak. Ee, o yüzden orijinalini de izlemeyi çok istiyordum ama hiçbir yerde bulamıyordum. Böyle işte diğer garip sitelerde falan hiçbirinde yok doğru dürüst. O yüzden gelmesine çok mutlu oldum. Ama full İngilizce var. Eğer izlemek istiyorsanız onu bir söyleyeyim. İngilizce ve İngilizce altyazılı izliyorum. Bazen altyazıyı kapatıp e, listening'imi geliştirmek <laughs> için iyi oluyor. E, bu aralar İngilizce çalışmak çok üzerine düştüğüm bir şey. Asla sponsorlu hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne olur kapatmayın. Ama İngilizce öğrenmek çok önemli bir şeymiş. Ben bu senenin başından beri kesinlikle bunu öğrendim. Başka izlediğim bir şey var mı diye size hemen düşüneyim. Octopus belgeselini izledim. Amazon Prime'da var o da. Ee, bence çok güzeldi ve iki bölüm. Aynen iki bölüm. Ve ahtapotların bu kadar derinlikli yaratıklar olduklarını bilmiyordum. Hayvan demek istemiyorum onlara. Yaratıklar <laughs> bence. Ve çok büyüleyiciler. Bence eğer böyle bir belgesel seviyorsanız bakmanız gereken bir belgesel. Ki zaten o galiba ödül aldı. Grammy mi aldı? Emmy mi aldı? Bir şey aldı zaten o belgesel. Çok iyi belgesel bence. Ben belgesel çok seviyorum. Gülse Birsel işleri izlemeyi çok severim. Avrupa Yakası'nı bayağı izledim. Sonra devam etmedim ama yani her an başlayabilirim tekrar ona da. Şu anda Yalan Dünya'yı izliyorum. Galiba otuz sekiz kırk öyle bir bölümdeyim. O biter büyük ihtimalle böyle bir, bir ay içinde falan. Böyle e, trendeyken bir yere gidiyorken falan öylesine zaman geçsin diye açıp izlediğim bir şey ama ya bana bir şey katmasını bekleyerek değil, yalnızca eğlenmeyi bekleyerek açtığım şeyler olduğu için o iki diziyi bayağı döndüre döndüre izliyorum. Hiç tam bitirmemiştim, o yüzden izliyorum. Hmm, kitaplar olabilir. Çok kitap okuyamıyorum bu ara. Yalan söylemeyeyim ama en son Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okudum. Çok iyiydi. Bence ben başta şey diye düşünmüştüm. Ee, eğer intihar düşünceleri olan bir insansanız e, okumamanız gereken bir kitap olduğunu düşünmüştüm. Öyle bir psikolojik bir buhrandaysanız. Çünkü başrol o kadar, baş karakter o kadar o konuya dikte ediyor ki. Doğru kelime mi? Emin değilim. Ee, o beni birazcık irite etmişti ama okuduktan sonra tamamını kesinlikle psikolojik bir rahatsızlık geçiriyorsanız, Buhranlı bir dönemdeyseniz, depresyondayken okunması gerekir diyemem. Depresyondayken kitap okunamadığını biliyorum çünkü <laughs> yani. Depresyondayken şuradan kalkası bile gelmez insanın. Hani gerçekten depresyonun içindeyken hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden ama en azından çıkış evresindeyseniz bence kesinlikle okunması gereken bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kitabın konusu da şu ki, çok olabildiğince az spoilerla anlatacağım. Başrol bir karakterimiz var. Bu karakterimiz verdiği kararlardan çok rahatsız ve ona bir şans veriliyor. Verdiği kararları e, değiştirip diğer kararlarının neye yol açabildiğini yaşayabilmeye başlıyor. Bence inanılmaz ufuk açıcı bir kitaptı. Ben çok beğendim. Bu videolar böyle biraz favoriler videoları gibi de aslında. Biraz o vibe'da da olabilir ama bu ilk video diye böyle oldu diyelim. Çünkü e, ürünlerden de bahsederim, kullandığım şeylerden de bahsederim evet ama bunun daha çok sohbet içeriği olmasını istiyorum. İşte mesela bu videonun altına eğer yazarsanız bir sonraki videoda şu konu hakkında konuşursan çok güzel olur gibi şeyler yazarsanız onları kesinlikle dikkate alırım ve bir sonraki videoda da onlar hakkında konuşurum. Ee, başka size anlatabileceğim ne var? Aslında size anlatabileceğim son zamanlarda çok şey yaşandı. Ama e, bazı şeylerin üzeri benim için tam anlamıyla kapanmadan ondan bahsetmekten hoşlanmıyorum. Biraz daha özel mevzular olduğu için size çok özel hayatımı açmak konusunda bazı şüphelerim var. Onu büyük ihtimalle yapmam ama olabildiğince burada açık olacağıma güvenebilirsiniz. Buna inanabilirsiniz. Son zamanlarda başka en fazla kullandığım şeyleri düşünüyorum. Son zamanlarda girmekten ve dolaşmaktan en zevk aldığım mağaza Tiger bu arada. <laughs> Şunu gösteriyorum çünkü bunu inanılmaz beğendim. Yani İstanbul'da var mağazası, İzmir'de var galiba. Başka nerede var emin değilim. Galiba sadece İstanbul'da da var. Emin değilim. Ama olduğunuz şehre de internetten getirdiklerini biliyorum. Çok tatlı bir şey. Çok çok tatlı şeyler var. Orada gezmeyi çok seviyorum. Oranın içinde bulunmayı çok seviyorum. Neyse, ee, çok bilinen şeyler önermiş olabilirim. Bunu mu anlattın gerçekten falan demiş olabilirsiniz. Ama bu ilk video, ilk videonun günah olacağını düşünmüyorum. Heyecanlandım. Heyecanlandım. Yalan söyleyemem. Ee, böyle bir içeriği devam ettirmek istiyorum. Böyle haftada bir, iki haftada bir falan burada sohbet ederiz diye düşündüm. Eğer bir sonraki videoda anlatmamı istediğiniz bir şeyler varsa, konuşmamı istediğiniz, hakkımda merak ettiğiniz bir şeyler varsa, olursa aşağıya istediğiniz zaman yorum bırakmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Huy. Görüşürüz. Belki de çok yakın zamanda görüşürüz. Kim bilebilir ki?